Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu şeyi yapacağız. Bayağı yapmaya uğraşmıştım. Tabi tadilattaydı o zaman. Rabia da yok. O zaman şu kapıyı değiştirelim bir. Bu kapı onu dur. Kapıyı aldım. Kız yanlış oldu. Tamam koydum. Sesimi biraz kıssam mı? Kısayım kısayım. Kıs lan kıs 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 kıs. Çok mu kıstım? Neyse aman. Bir kısıyoruz bir düzeltiyoruz. Buraya böyle yatakhane yapacağım. İyi olacak bence. Zincir gerekli olduğu için. Zincir gerek yok ki. Şöyle bir yer yaptık. Bu ışıkların oraya yatak gelecek. Tamam. Yatak ha. Tabii ki de alıyoruz. Buraya koy. Dur. Koydum. Tam bu ışığı kesebiliriz de. Dur bir dakika. <laughs> Orada bir yanlış yaptım da. Özür diliyorum. Hemen camlı taraf benim. Bakın çit koyacağım. Şöyle çit. Biraz fazla koydum. Şunu, ben şunu diyorum. Ne demiş bizim o? O değil pardon. Şu çit yok lan, çit kapısı. Tamam. Macera. Geç. Bir dakika buraya da koyalım. Tamam. Yatakhanemiz hazır. Şu bir tane şey de at lan. Böyle olmayacak. İşi yaratıcıdaydım. Neyse yaratıcı da olmasam da hiçbir bitki olmayacak. Ne yapalım? Tamam. Bir gideyim. Şöyle bir şey yapmak. Oha o ne?
Hop. Böyle şeyler yaptım. Işıklandırması var. İyi. Işık koymamış. Burada tahta. Bir tane daha tahta. Bir tane daha tahta. Bir tane daha tahta da lamba nerede? Lambayı alacağız. Böyle bir lamba. Onlar led ışık, bunlar direkt lamba. Tabii ki de ondan önce bu ışıkları kırmak lazım. Yok. Tamam. Aa! Dur, ekran kaydı elimde. O ne lan? Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ceren'ime bu video burada biter. Biz de.